Namazını gördüm. Bizim Bursalı çoğun üstüne ben Mehmet'le Saadettin'le bizim abimin uşaklarından bir Nihat geldi. Siz zaten hiç bilmez caminin nerede olduğunu. Ziya Gille, Sarısının Mustafa Gille. Hiç gördün mü? Hiç olmadı bayram namazı.
Evren meşelerin karşısındaki.
Şu an bilmiyorlar diyorsun nerede olduğunu.
Ya caminin minareyi diye boyadı bir de herkes görsün diye, Allah razı olsun.
Aşağıdan görürler yani bu hani.
Bir yandan baksan camiyi görmesen minareyi görürsün yani.
Öyle ya, niye?
El arabasını mı götüreceksin?
Öyle öldü. Hani gençler kendine bir şey edilmesi lazım.
El arabası nerede?
Hani bize bakma, bizim sonumuz sonumuz burası. Biz bittik zaten.
Yolla bana onu. Uzat.
Bize bakma. Biz
Oğlum yolla diyorum.
Kurusun biraz daha güzel.
Yolladım ikisini. Şunu da yolla.
Öyle mi?
Tamam siz onu
Hiç olmadı halde,
El arabasını bir boşaltsın.
hiç olmadı halde. Üç cumada gideceksin.
Adı ne kadının adı ne?
Karanlık.